Soru 94. Arkadaşlar biraz uzun bir soru olacak. Ama işte bilgi gerçekten hani burada çünkü işte önemli bilgiler vereceğim yine. Şimdi kosinüs alfa artı teta'yı sormuş benden. Şimdi bakın bu zıkkım ne demiş? Sana kafa karıştırıcı nokta şurası. Buradaki açı arkadaşlar bakın alfa değerin pi ile 2 pi arasında. Yani alfa değerin aslında arkadaşlarım 3 ve 4. bölgeyi tekamül ediyor. Burada arkadaşlarım teta değerin 2 ile 3 bölü 90 aynen 2 ile 270 arasında yani 2 ile 3. bölgede olmuş oluyor. Ama hangisi olacak? Onun kararını arkadaşlarım şuradan vereceğiz. Kosinüs alfa 3 bölü 5 demiş. Şimdi üçgeni çizelim arkadaşlarım. Burası alfa, burası 3, burası pardon burası 4, burası 3. Çünkü 3 bölü 5 demiş ya. Karşı 4 olması lazım. Tamam 3 bölü 5 geldi. Sinüs alfa 4 bölü 5 gelecek. Şimdi alfa kosinüs alfa değeri sana 3 bölü 5 vermiş. Hocam bunu niye vermiş sana biliyor musun dostum? Bak kosinüs alfa 3 ve 4. bölgede hangi bölgede pozitif? 4. bölgede pozitif. Yani o zaman ben buradan neyi alacağım arkadaşlarım? 4. bölgeyi alacağım. Şimdi geldim yana. Tanjant teta'ya geldi dostlar. Tanjant teta değerim 5 bölü 12 demiş. Şurası 5. Burası 12. Burası 90. Şurası 90 tabi. Burası da 13 geldi. Buradan tanjantı kararını veriyorum arkadaşlarım. Tanjant 2 ve 3'ten arkadaşlarım 2 ya da 3. bölgeden nerede negatiftir? İkinci bölgede negatiftir. O zaman bu da neymiş gençler? İkinci bölgede olacakmış. Tamam. Şimdi kosinüs alfa artı teta arkadaşlarım ne yapalım? Ne yapalım? Bakın burayı şu özelliği kullanalım. Kosinüs alfa artı teta eşittir yarım açı formüllerinden. Gençler kosinüs neydi? Kosinüs alfa çarpı kosinüs teta eksi sinüs alfa çarpı sinüs teta. Eğer burası arkadaşlarım artıysa burası eksi olur. Eğer burası eksi ise burası artı olacaktı, hatırlayınız. Şimdi kosinüs alfayı bulalım arkadaşlarım. Kosinüs alfa zaten belli. 3 bölü 5 çarpı kosinüs teta. Kosinüs teta arkadaşlarım buradan 12 bölü 13 gelecek. Ama işaretine bakmamız lazım muhakkak. Çünkü niye? Burası ikinci bölgede. İkinci bölgede arkadaşlarım kosinüs nedir? Negatiftir. O zaman eksi oldu. Bak buna dikkat ediyorsunuz. Eksi. Sinüs alfa diyelim. Ne arkadaşlarım? Şuradan 4 bölü 5. Sinüs burada 4. bölgede arkadaşlarım sinüs 4. bölgede negatif değil mi? O zaman eksi başına koyalım. Çarpı sinüs teta buradan 5 bölü 13. Arkadaşlar sinüs teta burada ikinci bölgedeydi. İkinci bölgede sinüs teta nedir? Pozitiftir yazdım. Arkadaşlar bakın bu sorunun gıcıklığı işte aslında burada. İşlem hatasına dikkat etmezseniz soru zortlar. Düzenleyelim gençler o zaman burayı. Eksi 36 bölü 65 mi geldi? Eksi eksi artı yaptı. Artı 20 bölü 65'ten eksi 16 bölü 65. Yani cevabınız da Adana gelmiş olacaktır.